Evet çocuklar. Burada da gördüğümüz gibi yurdumuz yedi coğrafi bölgeye ayrılmış. Oturun çocuklar oturun. Kusura bakmayın öğretmenim. Dersinizi böldüm. Ama bir duyuru yapmam gerekiyor. Gerekiyor. Rica ederim efendim buyurun. Evet sevgili çocuklar. Eskiden beri sanat özellikle de tiyatro aşığı biri olarak Okulumuzda bir oyun sahnelemeye karar verdi. Tiyatronun ruhunu bilen, sahne tozu yutmuş ve engin tiyatro bilgisine sahip biri olarak yürüteceğim bu çalışmada çok keyif alacağınızı umuyorum. Umuyorum. Çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir oyun yazdım. O oyunu çalışacağız. Adı kırmızı başlıklı pamuk prenses. Öğretmenim ben başrolü oynayacağımdan eminim. Evet canım, evet ama yine de bir seçme yapmalıyız öyle değil mi? Oyunda oynamak isteyenleri seçmeler için tiyatro salonunda bekliyorum. Tamam mı çocuklar? Tamam. tamam. Öğretmenim Buyurun dersinize devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet çocuklar, ilk bölgemiz Marmara. Biz de Marmara bölgesinde yaşıyoruz değil mi? <laughs> Pamuk Prenses rolü benim. Ya. O kadar Çok emin olma mi? bence. Sen öyle san. Evet çocuklar. Şimdi rol dağılımını açıklıyorum. <laughs> Prens rolü... Ah, Emre'nin. Kulusi <laughs> sen en küçük cüce kele oğlansın. <laughs> Sen de, sen de pamuk prensesi yakın arkadaşı Rapunzel'i oynayacaksın. Aa, oley. <laughs> Evet, kırmızı başlıklı pamuk prenses rolü. <laughs> Kamseli. <laughs> sen mi? Özgeciğim, sen de prensin son anda öpmekten vazgeçtiği kurbağayı oynayacaksın. <laughs> ne? Şekli yok, şaka gibi. <laughs> Çocuklar, bakın tiyatroda büyük rol, küçük rol yoktur. Büyük oyuncu, küçük oyuncu vardır. Öğretmenim, bal gibi de büyük rol vardır.